Herkese merhaba, ben Serkan. Bugün evde lahmacun yapacağız. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Bismillah. Mükemmel. 3 adet domates, 3 adet yeşil biber, köy biberi de olur. 1 adet kapya biber, 4 diş sarımsak, 1 tutam maydanoz. Bunların hepsini blenderdan geçireceğiz. İç harcımızı blenderdan geçirdik. Yarım çay bardağı sıvı yağ dediğim gibi ilave ediyorum. 400 gram da orta yağlı kıyma ilave edeceğiz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, 1 tutam maydanozu da kıyıp içerisinde zaten blenderdan çektim. 1,5 yemek kaşığı da tatlı biber salçası koyuyoruz. Yarım çay bardağından az su ilave ediyorum. Şimdi lahmacun hamurumuz için de 5 su bardağı unu borcamımıza aldık. 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. 2 bardağa yakında ılık su ilave edeceğiz yavaş yavaş. Bir yandan da yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamuru rahat açmak istiyorsanız bir püf noktadır. Çok az sıvı yağ ilave. Ufak bezeler elde ediyoruz. Hemen rahatlıkla açılabiliyor. Şefimiz Nebile Hanım açıyor. Nebile Hanım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Bu arada diğer hazır bezelerimiz de kurumasın diye üzerine biz bir havlu örttük. Lahmacun iç harcımızı da koyuyoruz. Şöyle elinizle yayarak ikinci lahmacunumuzu da güzelce yaydık. Bu arada iç harca tatlı toz biber de ilave edebilirsiniz. Şimdi tavamızı da ısıttık. Tavamıza da lahmacunumuzu koyuyoruz. Bir tanesi krep tavası. Diğer tarifler çünkü yazıyordunuz. Kapağını da koyduk. Kısık ateşte 7 dakikada pişiyor. Bir şekilde pişti. Üstünde bakın gösteriyorum. Nefis oldu. Lahmacunlarımızı da bakın tabaklarımıza da alıyoruz. Bir yandan da burada ustamız yapıyor. Gayet güzel bir şekilde de bakın kızardı. Çıtır çıtır da oldu. Bir de tadına da bakalım. Bismillah. Müthiş oldu.